Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoyu yedi Mart iki bin yirmi iki tarihinde çekiyorum. Size bahsettiğim soğuk hava dalgası ile alakalı çok güzel haberlerim var. Kuraklığı büyük oranda sonlandıracak şekilde yağışlar geliyor. Aynı zamanda son yıllarda Mart ayının en şiddetli soğuk hava atağı ile karşı karşıyayız. Neredeyse kapımıza dayandı. Bu videoda onun detaylarını inceleyeceğiz. Fakat ondan önce kanala abone olursanız çok sevinirim değerli arkadaşlar. Beğen butonuna da basmayı unutmayın. Şimdi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, bu soğuk hava dalgasına bir isim koymak istiyorum. Son zamanlarda sürekli olumsuz olaylarla karşılaşıyoruz. O nedenle güzel bir isim koyalım. Bunun adı ne olsun biliyor musunuz? Üstünlük, seçkin ve erdem anlamına gelen fazilet olsun. Bu soğuk hava dalgasının ismi. Ya güzel bir şey olsun bir kere de. Yani bir kere güzel bir olumlu bir isimden bahsedelim. O nedenle böyle bir isim koymaya karar verdim. Size önceki videoda soğuk hava dalgasında bir vakum etkisinden bahsetmiştim. Hani İspanya civarında bir alçak basınç vardı. Bu alçak basınç Rusya'daki soğuğu vakumluyordu, çekiyordu yani. Bu vakum etkisi ne kadar azalırsa soğuk hava dalgasının Türkiye'ye inme ihtimali o kadar artıyordu. Şimdi gelin bakalım bu vakum etkisi azalmış mı? Türkiye soğuk hava dalgası ne kadar gelmiş? Haritalardan inceleyelim. sekiz Mart iki bin yirmi ikiye bakıyoruz. Bakın bu vakum etkisi burada başlamış, artı bir olarak yazdım. Rusya'daki soğuğu böyle çekmeye çalışıyor. Burada soğuk hava dalgası harekete geçiyor Rusya civarından. Şimdi dokuz Mart'a bakalım, vakum etkisi azalmış mı? Bakın vakum etkisi yok oluyor yazmışım. Çünkü İspanya civarındaki alçak basınç yok olmuş. Yani artık yüksek basınç yerleşmiş oraya. Dolayısıyla soğuğu çeken bir mekanizma, bir süpürge yok. Ve bu soğuk doğrudan bize doğru yönelmeye başlamış. Ve böylelikle ülkemize Marmara ve Batı Karadeniz'den soğuk hava dalgası giriş yapıyor efendim. on bir Mart tarihine geldiğimizde bakın oklarla gösterdiğim üzere doğrudan rota Türkiye'nin Marmara bölgesi. Burada kıyı bölgelerde olmak üzere çok şiddetli kar yağışları geliyor. Yüksek olasılıkla son yılların en şiddetli Mart karı diyebiliriz. En azından son beş on yılda böyle bir sinoptik ya da basınç dizilimi görmemiştik. Bu gerçekten ilginç oldu. on iki Mart tarihine gelince bakın soğuk hava dalgası Marmara bölgesinden giriş yapmış ve doğu bölgelere doğru yayılmış. Yani soğuğun alanı daha da genişlemiş ve böylelikle ülkemizin neredeyse üçte ikisi soğuk ve yağışlı havasının etkisi altına girmiş. Burada Doğu Karadeniz bölgesinde çok zayıf soğuma ulaşıyor. Doğu Karadeniz bölgesi dışındaki tüm bölgelerde soğuma şiddetli. on üç Mart tarihini geçtiğimizde soğuma hala ülkemizde devam ediyor. Yani bir nevi hapsolmuş. Doğu bölgelerde özellikle burada etkisini arttırabilir. Batı bölgelerde etkisini kaybediyor. Yani kısaca sekiz Mart'tan on dört Mart'a kadar olan süreçte soğuk hava dalgası batıdan girip doğudan çıkabilir. Burada demek oluyor ki soğuk hava dalgasının tarihi sekiz on dört Mart. Burada değişme ihtimaline yüzde otuz olarak veriyorum. Yani bu haritaların gerçekleşmeme olasılığı var. Buna çok dikkat edin. yüzde yetmiş gelir, yüzde otuz gelmez. Yine Balkanlar gider. O vakum etkisinin tehlikesi hala azalmadı. Şimdi bu soğuk hava dalgası gelirse kar alacak bölgelere bakalım. Bakın santimler yazıyor. Marmara bölgesinde çok ciddi birikim olabilir. elli santim yazmış. İç Anadolu'da keza yine yarım metre. Doğu Anadolu'da yüz santim. Güneydoğu Anadolu'da seksen santim gibi kar kalınlıkları ölçülebilir. Burada kıyı şeridi de bu ölçümlere dahil arkadaşlar. Bakın özellikle Marmara ve Batı Karadeniz'de yoğunluk var. Çünkü soğuma o bölgelerden ülkemize giriş yapıyor. Dikkat etmemiz gereken tek husus bu. Buradaki vatandaşlarımız Ocak ayına benzer bir soğuk hava dalgası yaşayabilir. Hatta tıpatıp aynısına benziyor. Bir iki tık daha güçlü. Doğu Karadeniz kıyılarında karla karışık yağmur bekleniyor. Zaten boşlukta vermiş. Yani harita burada herhangi bir şekilde renk taraması yapmamış. Özellikle Ordu ve Doğusu için kar çok sınırda. Yağarsa da cıvık olur. Kar kalitesi Sinop'tan İstanbul'a doğru çok artacak. Sinop Samsun arası ortalama bir kar kalitesi var. Yani biraz daha sulu. Samsun'dan Ordu arası sulu. Ordu'dan Hopa arasında ise kar daha da cıvıklaşacaktır bu soğuk hava dalgasında. Ocak ayına benzer kar ihtimalinden bahsetmiştik. Bir de bu basınç dizilimine uzaktan bakalım. Bakın burada Türkiye'yi verdim. Mavilikleri görüyorsunuz. Sadece bize inmiş. İşte bu yüzden soğuk hava dalgasının adı fazilet. Çünkü burada başka soğuktan etkilenen bölge yok ya da yağıştan etkilenecek ülkeler yok. O yüzden çok şanslıyız. Bunu tabii olumsuz anlamda da değerlendirebiliriz. Deriz ki efendime söyleyeyim doğalgaz faturaları ya da elektrik faturaları çok fazla gelebilir. Ama dediğim üzere bu sefer iyi bakalım, iyi olsun. Yani sürekli olumsuz haberlerden sıkıldığınızı düşünüyorum. Buna da böyle bir yine isim verdiğimi söyleyeyim. Bu soğuk hava dalgası çok yüksek ihtimalle Marmara ve Batı Karadeniz'den giriş yapacaktır. En iyi ihtimal Doğu Karadeniz adına Orta Karadeniz'den giriş yapar. En kötü ihtimal İspanya tarafındaki vakum etkisiyle Balkanlara gider. Buradaki olasılıkları lütfen unutmayın çünkü meteoroloji kaotik bir alandır. Yani karmaşıktır. Tahminler tamamen olasılıklar üzerine dayandırılır. Kesinlik yoktur. Bunu tekrar üstüne basa basa söylüyorum, unutmayın. Bu olasılıklar gerçekleşirse, yani gelme olasılığı gerçekleşirse batı bölgelerde soğuk hava dalgasının etki skalası çok daha geniş olacaktır. Yine İstanbul'u Ocak ayına benzer vortex, yani kar girdabı vurabilir. Çünkü beş yüz hektopascal yani beş bin metre seviyesinde sıcaklık eksi kırk ikilik bir bulut İstanbul semalarına oturacak. İşte bu yüzden sizi defaatla uyarıyorum.
Eksi kırk ikilik bulutun denizle buluşmasıyla beraber olduğu gibi bölge kar yağışı altına girecektir. Lütfen o güne dikkat edelim. Kesinlik yok ama en azından bu ihtimalleri aklınızın bir köşesinde tutun. Değerli arkadaşlar, video bu kadardı. Sonradan görüşmek üzere.